Ne yapıyorsun Ali?
Bak benimle oyun oynama. Anladın mı? Bana bir daha sakın oyun oynama.
Canım acıyor, bırak kolumu.
Benim bir hayatım var. Sen istediğin zaman benim hayatıma böyle dahil olamazsın, anladın mı? Benim sensiz bir hayatım var, yapamazsın bunu.
Ne oluyor Ali? Başka biri mi var?
Sana ne? Sana ne yahu? Sana ne? Sana ne?
Anladım, başka biri var.
Hayır, anlamadım. Anlamadım. Biz seninle çok zaman önce ayrıldık.
Aşık mı oldun sen?
Hayır.
Gözümün içine bak.
Hayır.
Bana doğru söyle.
Hayır.
Kimse yoksa o zaman öpsene beni, ha? Öpsene beni!
Hazal! Bak ben şimdi çıkıyorum. Döndüğümde bu evden çıkmış olacaksın. Anladın mı beni?
Lanet olsun.